Herkese merhabalar. Yeni bir GTA 5 videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde taksi serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Hyundai Accent bayağıdır isteyenler vardı. Bugün Accent Era ile birlikte gene taksi görevimize çıkacağız. Abi durakta eleman yok, bomboş. Gene bizi taktılar buraya. Sülo'ya da aldık Tofaş'ı zaten. Sülo'nun Tofaş bayağı beğenildi. Şimdi bak, yan makinesi yatıyordu. Tam bir yan makinesi. Şimdi bakalım Accent'imiz ilk versiyonu gene her <laughs> zaman olduğu gibi ufak tefek eksikler mevcut. Aceleye geldi biraz. Bayağı isteyenler vardı. Yorumlara hep yazıyordunuz ha, gelsin Accent taksi gelsin gelsin diye. Şimdi yaptık bir Accent taksi. Güzel oldu gene, eski halinden daha iyi. Şimdi içini derme çatma oturtturdum. Gene ayarlayacağız içini de. Zaten bunun aşama aşama sivili de gelecek bunun polis olarak. Bir de modifiye aşamalarını da çekeriz bunun. Gene burada Hunger, Sleep falan gene bir yemek modumuz var. Ortaya karışık bir şeyler yaptım. Bir ayarını tutturamadım onun. Neyse hadi bakalım binelim arabamıza. Bismillah. Evet, yan makinesine bak ya. Hadi bakayım şu yakıtımız çeyrek lan. İlk bir gidelim biz bir yakıt alalım şu arabaya. Şurada da misafir vardı. Nereye gitti lan o? He, yere yatmış, bilmiyorum. <laughs> Videonun başında gözükmüyor. Kedimiz vardı şurada bir tane. Üşümüş hayvan yattı, o da peteğe yanmış sonra. Şimdi abi bize iş bağlama. Şurada gidelim mi petrol? İlk önce şu arabaya bir yakıt alalım birazcık. Bu bizi yolda bırakır çünkü. Ulan keyecek lan kamyoncuya bak bize. Şimdi gazlıya gazlıya gidiyor. Abi era olunca mecbur veriyorsun gazı, veriyorsun yanı el frenini devamlı basıyoruz durmadan. Buradan girelim bir yakıtımızı alalım. Aman abi yavaş. Böyle birazcık yanaşalım. Şuradan da
Nah, man, I don't watch Fame or Shame. That Laszlo guy, he's a has-been.
tamam. Kapa kapa. Niye kapatmıyor lan bu?
Dude, my dad dropped acid with him in the 80s.
Heh.
I know what I'm talking about.
Kapatmaya zorluyoruz. Tamam, doldu.
Whatever.
Dur dur, yakacağım pompayı yakacağım. Tamam, kalsın bu burada.
It's all about the wavelength of the collective consciousness.
İki lokma bir şey alayım şuradan. Yanıma stok yapabiliyorum herhalde bu sefer.
Think about it, man. I'll catch you later.
Bakalım, selamünaleyküm. Alo abi. Ne yapıyorsun? Oo, meyve sebze de mi alıyoruz lan? Junk food dedi. Ne dedi? Yeterli meterli bir şeyler dedi. Var mı ki bende stok ya? Shop dedik. Ve bir çikolata ver bana. Almıyor mu lan? Param mı yok? Aa, var ya oğlum para. Yok gösteriyor burada. Bak gene anlayamadığımız şey. Abi benim karakter multiplayer karakteri olduğu için uyum sağlamıyor olabilir. Ödemeye gelelim bakayım. Valla almıyor bir şey. Yok, hiçbir şey almıyor. Aç kalırsak ne yapacağız bilmiyorum. Neyse hadi kolay gelsin. Şimdi ilk müşterimizi alalım başla. Aa, basık Şahin gidiyor lan. Gel abi. Dur, arabayı açmadık ki, nereye biniyorsun? Çök. Oğlum yakıtı koymadık mı biz daha demin lan?
Ne oldu? Durana kadar yakıt mı bitti? Fullemedik mi yoksa? Dikkat de etmedim hiç ama. Tamam. Hadi devam. Şimdi bağla, hadi bakalım. Önden bir müşterimiz geldi. Arabamız güzel, her zaman gibi yanlı yan türden. Devam et, devam et. Yürü daha dur. Müşteriyi almadan olay çıkartmayın. Yürümeyeceksen çek sağa, ne söyleniyor bir de ya. Evet. Var mı gelen? Gel abi. Tek mi geliyorsun? Gel bakalım. Oo, polisler geliyor. Polisin önünde el freni mi çektik lan? <laughs> Gel abim buyur. Taksi lazımdır abi.
Taksi lazımdır abi.
Evet abim, nereye gidiyoruz? 3 kilometre, güzel. Hemen fişek gibi yanlıya yanlıya götürürüm abi. Era güzel gidiyor. Güzel de yanlıyor. Sevdim. Tam Behzatçı ayarında olmuş yalnız bu arada. Harbi diyorum. Takacaksın tepe lambasını. <laughs> Tam aranan Behzatçı işte bu. Abi eksiklerini dediğim gibi düzelteceğiz gene zamanla. Bitmiyor ki abi, eksik bitmiyor. Silme geçtim he bu arada. Silme geçtim, adam geldi tıklattı. Neyse tamam, buralarda çok oynamayalım. Bak şimdi ekipler var. Işık cezası yemeyelim bir de. Yürü abi, yürü yürü yürü. Işığa takmayın beni. Oha bu ne lan? Hiç bende böyle olmuyor. Ekip toplantısı mı var? Ne böyle? Oo, mevzu var galiba. Yürü yürü. Polis var mı? Sağa baktım, sola baktım, yok, devam. Aman abi bak biz de araba alacağız. Tamam. Yeşil yanıyormuş lan. Trafik polisini görünce korktum. Geç abi, geç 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 geç. Şimdi abi bütün ışıklara uymaya kalkarsan olmaz bu iş. <laughs> O yüzden biraz seri. Yürü yürü yürü. Böyle seriden geçelim. Abi Crazy Taxi modu var bir de. Eskiler bilir. Küçükken çok oynardım ben onu. Onda modu çıkmış. Şahin'i alacaksın, Crazy Taxi moduna göre uyarlayacağım, böyle kabrio Şahin yapacaksın. Bizim basık olanın üstünü ben bir keseyim. Bir bölümde öyle bir Crazy Taxi çekme niyetim var. Oğlum bu bizi nerelere götürüyor lan? Yukarılara mı çıkartıyorsunuz? Oğlum ilk bölümde merkeze çalışsaydık ya. Gene Allah'ın dağına çıkarttın bizi. Verdiğin şurada 3 kuruş para. Yaktığımız yakıta bak ya. Çeyrek depo gitti ya. Gidene kadar. Oğlum bahşiş at lan bari. Bak görüyorum, markete gittik bir çikolata bile yiyemedik ya. Peçkiş yazıyor bak, uykum da gelmiş, sleepy diyor. Dur abi benim şimdi daha yeni çıkmışız şeye. İşe yeni başladık. Takmayın hemen bizi şimdi. Acıkırsak ne yapacağız bilmiyorum. Bu markete gideceğiz artık. Restorana falan dileneceğiz herhalde. <laughs> Dur Eracım sakin. Çok hızlı gidiyorsun, sakin. Ulusoy tam vaktinde.
Lan tip bile vermedi lan, şerefsize bak ya. Hüh senin kalıbına ben. 39 dolar verdi ya. Nereye veriyorsun dayı? Yok onu bırak. Önüne bak önüne. Alo. Heh. Ver aşağılardan bir yerlerden, dur gidelim. Abi şimdi şuradan müşteriyi alacağız da bu adam acıktı, bu adam ne yiyecek ya? Vallahi başı dönüyor, ondan sonra alkol içmiş gibi sapıtıyor.
I suppose you don't even have a license.
Ne yapıyorsun lan? Başlarım senin parana ha. Taksiciyiz diye Haydar'ı tanımıyorsun herhalde ha. Emanet araba zaten. Başlarım seni. Aha aha aha. Yarıya düşürdü karı canımı, gitti. Arabayı uçurdu lan. Ulan Era bu kadar boş araba mı lan? <laughs> Altından uçtu gitti lan. Aa manyak karı. Hem kendi vuruyor neyse. Ulan müşteriyi de kaçırdı, Allah cezanı vermesin seni. He tamam buradaymış da. Pardon pardon pardon.
Watch out, babes. You're gonna cause a traffic accident looking like that.
Bir mevzu yaşadık ufak ama otele giriş varmış bak, gel galiba sleepy diyor bana ama yatıp uyuyabiliyor mu? Hadi dayı hadi dayı sallanma hadi hadi gel. Taksi lazımdır abi.
Taksi lazımdır abi.
Nereye gidersin abicim? Kısa mesafe bak bir de. İki sokak öteye görüyor musun? Adam yürümeye üşenmiş, 800 metrelik yere taksi çağırıyor ya. Ne oldu lan? Adam bir sokak öteye taksi çağırıyor. Neyse ben de orada bir kafeye uğrarım bakayım, bir yemek yemeye çalışayım. Bu adamın başı dönmeden açlıktan kuruyor sonra adam. Euro'yu her an buralarda bir yerde görebiliriz he. Aldı arabayı. U yasak diyor ama. Geç geç dayı geç yürü. Oğlum ben buraya çok müşteri getiriyorum. Ne var lan burada? Ayrı ayrı insanlar geliyor. Ne lan bana kimse niye bahşiş vermiyor? Zamanında getirmiyoruz diye mi? 15 dolar para verdim. Kapıyı da kapatmadı. Gel buraya gel, Haydar'la tanıştıracağım seni gel. Sen Haydar'ı hak ettin gel. Oğlum bir damla 800 metre yürüyorsun bir de para da vermiyorsun lan. He, alırım öyle paranı alırım yani, bahşiş atmıyorsan biz de böyle. Bana vermiyorsan Haydar alır. Değil mi? Kapıyı kapatmıyorlar, ben de <laughs> kapatamıyorum sonra. Şurada bir köşede bir yemekçi vardı. Bir yemek yemeyi denesek. Kahve mavi içsek, bir şeyler yapsak. Yok lan göstermiyor. He var orada bir şey lan, dur dur. Bir bakayım bir.
Seriously, I could use a drink just thinking about.
Bir dileneyim bakayım. Abi selamünaleyküm. Acıktık abi. Emekçiyiz be, bir şeyler verir misin bize? Yedik lan herhalde. Yiyoruz yiyoruz tamam.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Yedik tamam eyvallah. Para? Param gitmedi herhalde. Para da almadım. Geç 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 devam et.
Ne oldu lan, öndekine mi takıldı? Vallahi mevzu çıktı. Var mı gelen? Oo güzel güzel. Sevdim burayı. Bak yemeğimizi yedik. İçeriden müşteriydi. Oo silahlı milahlı mevzu çıktı lan. Dur dur, müşteriyi kaçıracaksın. Gel, bunda da para var mıdır bilmem de. Şşş lan, içeride dilenmiyor muydun sen daha demin? Vay şikayetçi. İçeride dileniyor. Geliyor taksiye biniyor. Ne oldu ya? Tamam tamam, bizlik bir durum yok. Uuu oğlum silahlı milahlı. Ne oldu? Ben mi bir şey yaptım? Ulan polisleri görüyorum, müşteriyi de kaçırdılar ya. Neyse. Zaten onda büyük ihtimal para çıkmazdı. Yürü uza uza uza. Buradan alalım yenisini. Ulan bir gezdirtmediniz bir yan. Eyvah polis. Tamam bir şey demedi, yürü. Gelin bakayım gençler, gelin. Kamyon vardı. Gel şöyle arar. Gel arar gel arar. Buyurun buyurun buyurun.
Taksi lazımdır abi.
3 kişi miyiz? Oh gelin gençler. Evet. Buraların en hızlı taksicisine geldiniz. Sizi uçak gibi götürürüm diyecektim de 500 metre yere taksi mi çağrılır lan şerefsizler. Ananı satayım, görmedim lan. Bayır aşağı, bunu da görmedim lan.
Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Bak işaret yapıyor bir de ya. Tamam görmedik. <laughs> 500 metre yere böyle bak kardeş, ne yapacaksın? Yaktığım yakıtı karşılamaz lan 500 metre. Ya dayı sen niye çıktın oradan ya? Neyse araba sağlam, farlar çalışıyor, sıkıntı yok, devam. Lan bir fişek gibi götüremedik birilerini ya. Biri iniyor, biri kısa mesafe çalışıyor. Ne tip verirsiniz ne bir şey yaparsınız. 13 dolar para veriyor, şuraya bak ya, beleşe çalışıyoruz ya. Kapıyı da kapatmıyorlar bir de. Abi uzun mesafe gelin vallahi, bak kısa mesafe çalışmayacağım ha. İki adımlık yere taksi çağırıyorsunuz ya. Kıracağım kafanızı he. Bakayım nereye gidecek. İyi. 2 kilometre. Aha. Aha. Ulan beni mi döveceksin lan? Adam 2 kilometre dedik senin. Ay ananın gözü senin be. Allah belanı versin senin be. Abi abi ne yapayım, arabayı çalacaktı. Adama takılmıyorsunuz, bana takılıyorsunuz. Emektar hep emektara patlıyorsunuz abi ya. Eyvah, araba emanetti. Arabanın içine ettik ya. Gene polislere patladık, iyi mi ya? Neyse, iş yok mu? İş yok abi, iş yok. Uza uza uza, haydi yere bastır oğlum. Bastır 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 bastır. Fişek gibi gidiyor ha. <laughs> Dur abi, dur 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 dur. Abi siz bana yeni adresi verseydiniz ya. Bir yandan da işe gitseydik.
Eyvah, yakıt bitti. Tüh, Allah cezanı vermesin. Ulan ne müşteriyi taşıyamadan yakıtı bitirdik ya. Aa, şerefsize bak ya. Hem dövüyor bize adam, takside el koyacak taksiye. Dur, ışıkta geçemeyiz, ekip var yanda. Stop edeyim bari de yakıt gitmesin. Ne oluyor gene, kim bağırıyor? Uza. Şunu geçeceğim mecbur. Yolda kalacağım yoksa. Polisçim kusura bakma. Yorulduk ha, tired diyor ha. Uykuyu kapatırım ben. Yeni modlar kurdum bir farklılık olsun diye de. Hunger Sleep Fun diyor. İşte ben onu kurdum aslında. Anlamadım bir şey. Alamıyoruz niyeyse. Koy abi. Koy şuna yakıtı hemen. Tamam. Tankı fullledik fullledik de. Abi müşteri ya yukarılara götürme, şöyle aşağılardan ver. Tepelerde dolaştık bugün zaten hep. Oo, polisin önünü kesiyoruz. Abi adam gibi müşteri verin bana. Biri geliyor 500 metre gidiyor. Biri geliyor. Beni dövüyor. Dövdüler ya. Değişik değişik senaryolar da dönüyor. Gel hadi gel.
Things were very different in my day.
Gel haydi gel.
Do you remember War on the Exchange?
Ah, bu ablam da hep buralarda konuşup duruyor.
Now you listen to me, Mr. Billingsgate.
Gel bakayım.
I don't give a fig whether you like it or not.
Baksana. Oğlum ne ayaksınız lan siz?
I'm buying a pony, and that's all there is to it.
Niye dövüyorsunuz oğlum? Lan adama bak lan. Öldürdü lan bizi. Polis çağır. Polis yok mu? Alo. <laughs> Lan niye dövüyor bunlar beni? Ben ne yaptım? Dur dur dur. Lan öldük öldük. Allah cezanı vermesin ya. Dur bir soluklanayım bari. Dur dur bir soluklanayım. Kırmızıya döndü canım. Öleceğim. Abi sosisli var mı? Lan taksiyi çaldılar, taksiyi. Ananı satarım. Kim bu?
What happens to the
Ya bak şimdi taksimi geri...
heartbreak?
İn lan in. İn in in. Oğlum.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Başlarım size, parayı ver parayı. Nerede o şerefsiz, nerede oradaki? Aa ya ben zaten yorulmuşum burada. Hadi lan kim geliyorsa gelsin. Canım kırmızı ya, bir gazoz içmem lazım, bir şey yiyip içmem lazım benim acil.
Hour in a vase without any water. I love you with all that's good and true and honest in me.
Sen de aranırsan vallahi şurada polisin önüne çekerim. Yo, modda bir şey yok.
If you, I'll be dead by tomorrow.
Bende de mod bozuldu herhalde, yok. Bütün kırıklar gene beni buldu bu bölüm. Acil geçiyorum abi. Daha öttürdük orada <laughs> polis.
Sürelim şunu hemen, canımın içine edildi vallahi gene canımın. Nereye gideceksin? Tamam. Başladığımız noktaya geri döndük herhalde. Ne çikolata yiyoruz ne bir şey yapıyoruz. Eyvah. Eyvah. Tamam lan. Trafik polisleri varmış. Tam da bir şey demediler. Bölüm ve absürtlükler var abi. Uza. <laughs> Adamlar bizi el koyacak taksiye, dövüp dövüp duruyor. Çaldı götürüyordu hatta, son anda tuttuk ya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Gene istila altındayız. Hem oyundan olsun hem müşterilerden olsun. Yok abi, rahat bırakmıyor kimse ya. Bak yorgunluktan bittik, egzoz megzoz bir şeyler diyor. <laughs> Ulan eyvah, feleğim şaştı lan benim yorgunluktan. Ne yapacağız şimdi? Uyuması lazım bunun. Ulan keşke girişik yapmışken kapatsaydık abi, ben taksiyi bırakıyorum o zaman. Ne yapayım, çok Era'dan istediğim verimi alamadım abi. Ne yapalım artık, yanlarız şeyde. Sivilde yanlarız. Neyse, ikinci parti gelecek zaten bunun. Onda da gene modifiyeye başlayacağım. Modifiyeli taksiye daha başlayamadık zaten. Yapacağız inşallah. Linea'yı da çok istiyorsunuz. Linea'yı da ayarlayacağım. Daha sonra zaten ufak tefek artık bilmiyorum, kendime sabit bir taksimi ayarlarım. Parça parça böyle modifiye mi yaparız ona, ama hazır da olsa yine modifiyeli taksi serisine başlayacağız. Ayakta zor duruyorum abi. Duramıyorum bile bak. Ama kafamız nasıl güzel. Feleğimiz şaştı vallahi. Bak bak.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel.
Adam yığılacak kalacak şimdi yere. <laughs> O zaman abi bu videoyu böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.